Şimdi şu anda birleşimimize teşrif etmiş olan Gebze Trabzonlular Derneği Başkanı Sayın Necdet Demirtaş burada. Yine Zihni Aydın Bey burada. Recep Kaya Bey burada. Oradaki köşede sizlere selam vermek üzere bir geldiler. Sonra bizim birleşimimiz devam ederken ayrılacaklar. İsterseniz bir görsün sizin meclis üyeleriniz, sayın üyelerimiz.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Bir vesileyle de geldiler. Onu da sizlere arz etmek istiyorum. Dediğim gibi insanın hakikaten yüreği bir sevgiyle doluyor. 1986'da Gebze Trabzonlular Derneği kurmuşlar. Bakın ambleminde bizim buradaki gibi denizimiz var, takamız var, bir de kemençe var. Amblemi bu. Burayı yaşatıyorlar. Dünyanın neresinde olursa olsunlar. Sonra bu davetiyeyi bize getirdiler. Ben sizlere takdim edeceğimi söyledim. Şöyle, 1. Gebze Trabzonlular Festivali. Hepimizi davet ediyorlar. Bütün Trabzon'u davet ediyorlar. Belediye meclisimizdeki bütün ilçe belediye başkanı arkadaşlarımızı, bütün ilçe belediye, bütün Büyükşehir Belediyesi meclis üyelerimizi, müdürlerimizi, diğer burada izleyen vatandaşlarımızı, basın yayın mensuplarımız sizleri de diyorlar ki 25 Nisan 2015 Cumartesi Gebze Kent Meydanı'nda 25 Nisan Cumartesi bu 1. Gebze Trabzonlular Festivali'ni başlatıyoruz diyorlar. 8 gün devam edecek. 25 Nisan 3 Mayıs 2015 arasında yer hep Gebze Kent Meydanı olacak. Bütün Trabzonlu sevgiyle, saygıyla, biz de onlara aynı sevgiyi, saygıyı duyuyoruz. Bu festivale davet ediyorlar. Kendilerine de çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Peki.